Hollanda. Şimdi Hollanda yani ırkçı bir yani Wilders var.
Wilders.
Faşist, Nazi, Nazi gibi.
Nazi.
Şimdi burada Müslümanları azaltacağız demek ne demek? Bu insanları öldürecek misin? Yakacak mısın? Ne yapacaksın? Şimdi bu şahıs İngiltere'ye gitmek istedi. İngiltere bunu kabul etmedi. Hollanda yönetimi büyük bir kıyamet kopardı. Çok büyük bir kıyamet kopardı. Neden? Efendim işte seyahat özgürlüğü. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı gidecek. Yok uçuş iznini iptal ederiz. Yok onu yaparız.
Onu da mı söylediler?
Yok.
Uçuş izni.
Evet, aynen. İnanamıyorsunuz değil mi?
İnanamıyorum.
Evet, aynen böyle.
Uçağı kaldırmayız mı diyorlar yani?
Aynen öyle.
Bu akıl alır gibi değil ya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'nı böyle tehdit ediyorlar. Ben de dedim ki ben geleceğim.
Bunu Hollanda mı yaptı?
Hollanda.
Size gelmeyin demelerine rağmen siz gidiyorsunuz.
Ben gidiyorum.
Bugün öyle bir durum var.
Gidiyorum.
Bir gerginlik, daha büyük bir tansiyon oluşabilir mi bütün bu tartışmalı süreçte?
Benim gitmemde, yani gitmemden dolayı bir tansiyon artacaksa artsın. Benim gitmemin ne zararı var onlara Hakan Bey?
Hiçbir zararı yok.
Hiçbir zararı var mı?
Siz bir bakansınız, diplomatik bir temas için gidiyorsunuz bir taraftan.
Ben bir bakanım <clears throat> ve Dışişleri Bakanıyım. İstediğim yere gidebilirim. Böyle birbirimizi yasaklamaya başlarsak gerçekten çok ciddi sonuçlar ortaya çıkar. Şimdi eğer Hollanda yani benim uçuş iznimi iptal ederse, yani öyle işte sürekli şey yapıyorlar, tehdit ediyorlar.
Bugün öyle bir ihtimal var mı?
Eğer böyle bir şey yaparlarsa yani ekonomik ve siyasi bizim Hollanda'ya karşı yaptırımımız çok ağır olur. Yani biz bunun altından kalkmayız. Ne demek bir bakanın, ben veya başka bir bakan uçuşunu iptal et. Bu çok ağır sonuçlar doğurur. Yani o yüzden Hollanda bu tür yani yanlış politikalarından vazgeçsin. Bu anlayıştan, bu sakat anlayıştan vazgeçmesi lazım.
Ensonhaber.com.
Şimdi Hollanda. Şimdi Hollanda yani ırkçı bir yani Wilders var.
Wilders.
Faşist, Nazi, Nazi gibi.
Nazi.
Şimdi burada Müslümanları azaltacağız demek ne demek? Bu insanları öldürecek misin? Yakacak mısın? Ne yapacaksın? Şimdi bu şahıs İngiltere'ye gitmek istedi. İngiltere bunu kabul etmedi. Hollanda yönetimi büyük bir kıyamet kopardı. Çok büyük bir kıyamet kopardı. Neden? Efendim işte seyahat özgürlüğü. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı gidecek. Yok uçuş iznini iptal ederiz. Yok onu yaparız.
Onu da mı söylediler?
Yok.
Uçuş izni.
Evet, aynen. İnanamıyorsunuz değil mi?
İnanamıyorum.
Evet, aynen böyle.
Uçağı kaldırmayız mı diyorlar yani?
Aynen öyle.
Bu akıl alır gibi değil ya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'nı böyle tehdit ediyorlar. Ben de dedim ki ben geleceğim.
Bunu Hollanda mı yaptı?
Hollanda.
Size gelmeyin demelerine rağmen siz gidiyorsunuz.
Ben gidiyorum.
Bugün öyle bir durum var.
Gidiyorum.
Bir gerginlik, daha büyük bir tansiyon oluşabilir mi bütün bu tartışmalı süreçte?
Benim gitmemde, yani gitmemden dolayı bir tansiyon artacaksa artsın. Benim gitmemin ne zararı var onlara Hakan Bey?
Hiçbir zararı yok.
Hiçbir zararı var mı?
Siz bir bakansınız, diplomatik bir temas için gidiyorsunuz bir taraftan.
Ben bir bakanım <clears throat> ve Dışişleri Bakanıyım. İstediğim yere gidebilirim. Böyle birbirimizi yasaklamaya başlarsak Gerçekten çok ciddi sonuçlar ortaya çıkar. Şimdi eğer Hollanda yani benim uçuş iznimi iptal ederse, yani öyle işte sürekli şey yapıyorlar, tehdit ediyorlar.
Bugün öyle bir ihtimal var mı?
Eğer böyle bir şey yaparlarsa yani ekonomik ve siyasi bizim Hollanda'ya karşı yaptırımımız çok ağır olur. Yani biz bunun altından kalkmayız. Ne demek bir bakanın, ben veya başka bir bakan uçuşunu iptal et. Bu çok ağır sonuçlar doğurur. Yani o yüzden Hollanda bu tür yani yanlış politikalarından vazgeçsin. Bu anlayıştan, bu sakat anlayıştan vazgeçmesi lazım.